Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Reza. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Hadi başlayalım. Şöyle kütüklerimizi kazalım. Başlayalım hemen. Ee, hemen şöyle. Hadi bakalım. Şöyle devam edelim. Kaç gündür e, video atmıyorum ya. Sizi özledim. Şöyle crafting table dört tane çubuk yapayım. Tamam. Şimdi balta ve kazma yapacağım. Balta ve kazma. Tamam. Hemen şöyle taş devrine geçelim. Aa, oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi biraz. Evet, küçük bir sıkıntı çıktı. O sıkıntılarımızdan biri de aha gitti. Sıkıntımız gitti. Tamam. Taş kazabiliriz artık. Hemen şöyle devam edelim. Taş çıkmıyor. Başka bir şey çıkıyor. Hadi taş. Heh, taş çıktı. Bu tarz videolar, ben bu taşları kazarken siz de like atıp abone olur musunuz? Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar gelecek eğer like atıp ve abone olursanız. Evet. Şöyle taşlarımızı kazalım. Diğer YouTuber'lar altmış bin, elli bin, yetmiş bin istiyor. Siz onlara seksen bin, doksan bin, on bin like atıyorsunuz. Ama bize, biz isteyince sıfır. Aha, şu ana kadar bilmem ne sayısı oldu. Şuna şöyle on dokuz tane oldu şimdiden. Hemen şöyle devam edelim. Evet. Şöyle devam edelim. otuz bir tane taşımız oldu. Yukarı çıkabiliriz. Hadi yedi tane toprağımızı koyalım. yedi tane toprağımızı koyalım. Ve ve beş tane de ziyaretimizi koyalım. Tamam. Hemen şöyle gidelim. Bu videoda ev yapacağım. Ben şöyle aha. üç tane fırın yapabiliyorum. Bir tane yaptım. Bir tane kazma ve balta. Heh. Ve kazma. İki tane de fırın yaptım. Bir tane taşımız kaldı. Hemen crafting table'ı alalım. Şuradan evimizi yapmaya başlayalım. Kütük kazalım biraz. Ağaç.
Ee, nereye yapsam? İlk önce bir kütüğümüzü alalım. Ağacımızı alalım. Sonra düşünürüz nereye yapacağımızı. Hemen şöyle kütüklerimizi kazalım. İyice. Tamam. Bu bitti. Şunu da kazarsam. Kır şöyle. Hemen şöyle. Bütün ağaçları kırıyoruz. Ağaçlar ne yapayım? Kütüğe ihtiyacım var. Siz de bana hiç kütük vermiyorsunuz dallarınızdan. Ben de size kırmak zorunda kalıyorum. O yüzden kuru dallarınızı verin diyor bana. Tamam mı? Hemen şöyle. Şuraya evimizi yapak ya. Aynen burası güzel. Hem küçük güzel bir ev yapacağım. Hemen şöyle. Şöyle yapalım. Hop. Hop. Tamam. Şöyle şunları koyduk. altı tane tahta kaldı ya. on üç tane kütüğümüz var. altı tane tahtamız var. Bir tane de taşımız var. Kırık taş. Heh. Şöyle yapalım da. Ben abim hemen yapıyorum. Şu iki tane tahtayı da koyarsam tamam. Ama evimiz yarım kaldı. Şöyle şu tarafa. Güzel çaprazlık bir ev yaptım ya. Çaprazlık bir tane ev oldu. Şöyle. Ay yanlış koyduk. Ben baltamla niye kırmıyorum ya? Hepsini elimle kırıyorum. O kadar Bedwars'ta elimle kırmışım ki oyunda ya. Artık kendim bile elle kazıyorum Minecraft'ta. Elle kazan ilk Minecraft oyuncusu olabilirim. Hemen şöyle. Şu beş tanesini de koya, koyarsak. Tamam. Aa, bir blok eksik. Diğer bölümde yeri yapacağım, yatak yapacağım, camları yapacağım. Ha, bir tane tahta var. Dört tane tahta etti. Meşe ağaç tahtası. Ha, şöyle. Tamam. Koyduk şunu da şöyle şöyle. Üç tane fırınımızı koyalım. Aa, kapı yapamıyoruz. Neden? Çünkü üç tane tahtamız var. Ben üç taneyle kapı yapılıyor diye hatırlıyordum ya.
Şu iki meşe fidanımızı dikelim. Aa, bir tane daha var. Bir tane fidan var, bir tane de elma var. Hemen şöyle şu elmayı da aldık. Hemen şöyle şu kütüklerimizi de alalım. Tamam. Şu ağacı da indirirsem benim için müthiş olacak. Hemen şöyle. Tamam. Şimdiki dokuz tanesini tahtaya çevireyim. Sonra kapı yapmam lazım. yirmi yedi tane tahtamı, tahtamı yaptım. Şimdi kapı yaptım. Tamam. Şu kapıyı da koyarsam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.